Bırak kardeşim, iyi akşamlar
Yapmayın Kenan Bey, durun.
Ne oluyor ya?
diyeceğim Ali'ye.
Aa! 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 Hay Allah!
Gel aşkım gel.
Hay Allah!
Akşam şerifleriniz. Akşam şerifleriniz hayırlı olsun.
Kendine gel Kenan. Bu ne hal damat efendi?
Ne olmuş? Ne varmış halimde? Ha?
Hemen burayı terk et, hemen hemen hadi.
Kenan Bey, iyi akşamlar dediniz. Hadi gidelim. Hadi Kenan Bey.
Anlasana ya, gitmiyorum ya.
Ya bu...
Bana bu lafı etme bir daha. Sen kendine bak.
Hadi Kenan odamıza gidelim. Ayıp oluyor. Annemi üzme.
Üzülmez o. O işini bilir o. Benim kayınvalidem her zaman işini bilmiştir.
Hadi çocuğum odana odana.
Ya bırak dedim ya. Ben giderim derim. Şimdi...
Ay, ay.
Kenan Bey.
Tut şunu Orhan.
Tuttum abi.
Tut.
Rezil olduk.
Şimdi siz beni ayıplarsınız. Ayıplarsınız, ayıplarsınız.
Ay rezalete bak.
<laughs> Utandırdım mı sizi ha? Ha, ayıplıyorsunuz beni.
Gökhan. Ah. Gökhan kusura bakma. Bize de sürpriz oldu.
Aman ya. Ne oluyor? Ne gürültü bu? Ne oluyor? Yiğit uyandı.
Bir şey yok canım.
Tamam anneciğim, tamam, tamam.
Kenan Bey içkiyi biraz fazla kaçırmış. Hadi Gümüş biz de bakalım şunlara. Tek başına baş edemez belki o adamla. Hadi Gümüş kalksana.
Görüşürüz. Ne olmuş bu adama böyle ya?
Fena içmiş. Ne olacak?
Canım kardeşim benim. Bırak beni, ben giderim. Yoruldun sen de.
Yeter artık. Kesin gürültüyü.
Of, geceye bak.
Gökhan'ın gelişi bile etkisini yitirdi, hale bak.
Baş başa bile kalamadı çocuklar. Konuşamadılar.
Anlıyorsun tabii hallerinden değil mi artık?
Kesinlikle ya. İnsan karısından uzakta ne haldedir, ne hisseder en iyi ben bilirim. İhtisasını yaptım bu konuda.
Öyle mi?
Evet.
Gel bakayım buraya sen.
Ya, gel bakalım babaya. Evet. Uyuyacak mısın sen? Ha?
Gökhan sallama, öyle uyumaz. Yatırmamız lazım. Ver sen bana, ver, ver. Gel anneciğim, gel.
Bahar. Çok mu geç kaldım?
Tamam anneciğim. Şimdi uyutacak anne seni, tamam.
Lütfen konuşalım Bahar, sessiz kalma. Bu kadar zamanda şunu anladım ki ikimize gereksiz gurur yaptık. Konuşmaktan kaçtıkça birbirimize daha çok zarar verdik. Bahar, lütfen denemeliyiz. En azından konuşmalıyız. Birbirimizi anlamalıyız.
Hadi oğlum, hadi gel.
Bahar. Bahar. Bahar.
Ya şu anda konuşacak durumda değilim. Görmüyor musun? Çocuğu uyutmaya çalışıyorum.
Konuşmaya değil, yardım etmeye geldim. Çok yoruldun sen. Ver biraz da ben ilgileneyim ha.
Ya bırak. Sende de durmuyor.
Beni hatırlamıyor olabilir ama ben onun babasıyım Bahar. Ortak bir dil bulurum ve anlaşırım değil mi? Bakalım bu yaramazın derdi neymiş? Şş, annen böyle mi yapıyordu sana ha? Ama hep bakmakla olmaz ki. Sen cin gibisin. Arada uyumak gerek. Annemiz babamız dinlenmeli ki seninle daha iyi ilgilensin değil mi bebeğim? Ha? Ha? Sen akıllı bir bebeksin. Aa. Oh. Ne yapalım? Biraz uyuyalım mı? Ha? Yat bakalım yatağımıza.
Biraz da eşinize zaman ayırsanız diyorum Gümüş Hanım. Ha?
İyi. İsteyin yeter öyleyse. Bütün zamanım sizin Mehmet Bey.
Biliyor musun bu yatakta sensiz uyumak ölümden beterdi.
Bir daha bensiz uyumayacaksın ki.
Öyle mutluyum ki. Top atılsa yalı da umurumda olmaz. Hey, eyvah az kalsın unutuyordum.
Neyi?
Belgeleri.
Ne belgesi, ne oluyor?
Ya şu velayet davası için hazırlattığım belgeleri. Sabah avukat gelip alacak. Hangisi? Heh. Başucumda dursunlar da sabaha unutmayayım.
Sabah uyandım, sahilde yürüdüm. Yürürken yanımdan geçen insanlara gülümsediğimi fark ettim. Bu gülümseyişin nedeni sendin. Beni gülümseten kadın. Benimle Boğaz'da bir kahvaltıya ne dersin?
Aman pardon.
Günaydın.
Günaydın. Nasıldı 3-5 nöbeti?
Çok uğraştırdı ama uyudu sonunda.
Uzun zamandır böyle yapmıyordu. Ne oldu ben de anlamadım.
Babasına kızdı. Annesini çok ihmal ettiğim, yalnız bıraktığım için yaptı.
Gece yardım ettiğin için sağ ol.
Ne demek Bahar, o benim de oğlum. Ha bu arada burada kalmama izin verdiğin için çok sağ ol. Bahar,
Ben bir duş alayım.
ne yapıyorsun sen?